Merhabalar. Lumea ile Gerçek Hikayelerde dördüncü ve son kullanımımız için karşınızdayım. Ana Hanım'ın, Sevtap Hanım'ın ve Ezgi'nin istenmeyen tüylerden ne kadar çok kurtulmak istediklerini dinlediğimiz ilk kullanımımızı hatırlıyorsunuz. O günden bugüne çok yol kat ettik. Bakalım bu son kullanımımızla birlikte yaşadıkları bu dönemi Lumea deneyimlerini bize nasıl özetleyecekler. Merhaba Sevtap Hanım. İşte geldik son kullanımımıza. İki haftada bir dört kullanım derken iki ayı devirdik.
Aynen öyle, çok çabuk geçti. Çabuk olduğu kadar tasasız da geçti.
Nasıldı? Anlatır mısınız biraz?
Kesinlikle çok başarılı. Biliyorsun benim tüylerim zaten azdı. Ama bu konuda mükemmelliyetçi olduğum için Lumea'dan beklentim de büyüktü. O da beni yanıltmadı. Lumea'yı kullandıkça zaten az olan tüylerimin tekrar çıkma süresi uzadı. Şu anda iki kullanım arasında tekrar tüy problemi yaşamadan hayatıma devam edebiliyorum. Bu da benim gibi takıntılı birisi için harika bir şey.
Aslında şaşırtıcı geçti. Çünkü siz Lumea ile ilk bana geldiğinizde kafamda Lumea'nın performansı ile ilgili soru işaretleri vardı. Ama şimdi kullanımlarımı tamamladıkça kollarımda ve bacaklarımda ciddi oranda azalma fark ettim. Hassas bölgelerde de çok ciddi azalmalar söz konusu. Şimdi dördüncü kullanım için açıkçası tüy bulmakta bile zorlanabiliriz. Hatta tekrar çıkar mı ondan bile emin değilim.
Şahane, çok seviniyorum gerçekten bunları duyunca. Çıkarsa da zaten hiç dert etmeyin çünkü Lumea artık hep sizde.
Aslında tasasız geçti dememin sebebi şu, ben şimdiye kadar biliyorsunuz istenmeyen tüylerden kurtulmak için birçok yöntem denemiştim. Ama hiçbirinde de istediğim sonucu elde edememiştim. Onca hayal kırıklığının üzerine gerçekten Lumea kurtarıcı gibi girdi hayatıma.
Peki Lumea'nın etkisi dışında en çok sevdiğin özelliğini sorsam ne dersin?
Kesinlikle temizleme kolaylığı diyebilirim. Çünkü ürünü uyguladıktan sonra temizlemek hiç zamanımı almıyor. Zaten Lumea'nın başlığı çok kolay bir şekilde çıkıyor. Ürün kutusundan çıkan mendili de biraz nemlendirip sildiğim zaman geriye hiçbir şey kalmıyor.
Peki çıkan olursa daha ne kadar süreyle kullanmam gerekir?
Cildinizin pürüzsüzlüğünü koruyabilmesi için dört sekiz haftada bir uygulamayı tekrarlamanızı öneriyorum. Hı hı. Ama tabii ki bu tüylerinizin uzama süresine ve çıktığı bölgeye göre farklılık gösterebilir. Hı hı. Ne kadar da bir tekrarlayacağınızda siz gözlemleyerek karar verebilirsiniz. Dönemsel olarak tüylerinizin fazlalaştığını görürseniz de uygulama sıklığını artırabilirsiniz. Ama tabii ki daha önce konuşmuştuk sizinle. Hiçbir şekilde hiçbir bölgeye iki haftadan kısa sürede uygulama yapmıyoruz.
Lumea hayatımın rutinini değiştirdi ve geri kalan can sıkıcı kısım da ortadan kalkmış oldu. Aslına bakarsanız ben dördüncü kullanımdan sonra bir daha tüylerin çıkacağını düşünmüyorum.
O zaman bu demek oluyor ki amacımıza ulaşmışız. Pürüzsüz bir cilde kavuşma hayalinizi Lumea ile gerçeğe dönüştürdük.
Evet, aynen öyle oldu. Lumea sayesinde artık her an istediğim her şeyi rahatlıkla giyebilme özgürlüğüne kavuştum. Aslına bakarsanız ben bakımlı olmayı bir bütün olduğunu düşünüyorum. Yani sadece dış görünüşünüzün iyi olması yeterli değil. Lumea kullanımıyla kendimi temiz ve gerçekten bakımlı hissediyorum ki bu benim için çok önemli. Ayrıca bu çok güzel de bir lüks. Özellikle yaz aylarında bu rahatlık gerçekten çok güven verici.
Lumea'dan en iyi sonucu aldığından emin olmak ve ömrünü uzatmak için yapabileceğin en iyi şey düzenli temizlemek. Bir de sen arkadaşın uyguladığından bahsetmiştin. Böyle çoklu kullanımlar için de hijyeni sağlamak açısından çok önemli.
Şimdi kardeşim de kullanmak istiyor.
Süper ama aklında bulunsun. Lumea on beş yaşın altındaki çocukların kullanımı için uygun değil. on beş on sekiz yaş grubu içinse ebeveynlerinin gözetiminde kullanabilirler. Eğer kardeşin on sekiz yaşın altındaysa sen ona yardım edersin artık.
Evet, o da on dört yaşında. Bir sene daha bekleyecek kullanmak için. Ben ona öğretirim.
Peki son bir sorum daha var o zaman.
Tabii, buyurun.
Lumea'yı bende görüp beğenen, denemek isteyen arkadaşlarım oluyor. Haliyle de bana pek çok soru yöneltiyorlar. Örneğin bir tanesi yüz bölgesinde kullanmak istedi. Tıraşlamak gerektiği, gerekmediğini sordu. Ben de kısaltmak gerektiğini söyledim. Fakat tıraşlama hanımlar için yüzde pek antipatik olduğu için nasıl bir yol izlemek gerekir, ne yapmaları gerekir?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi uygulamadan önce mutlaka tüylerin kısaltılması gerekiyor. Bunun için en sağlıklı yöntem tabii ki tıraşlamak ya da bizim ilk kullanımımızda gerçekleştirdiğimiz gibi ve bugün yapacağımız gibi trimmer yöntemi. Ama eğer arkadaşınız ip ya da kökten alma gibi başka bir yöntem kullanmaktan bahsediyorsa o zaman Lumea uygulamasını hemen o gün değil birkaç gün bekledikten sonra yapması gerekiyor.
Tamam, aynı şekilde ileteceğim ben de kendisine.
Peki benim sana sormak istediğim bir küçük soru daha var. Biz yine görüşeceğiz ama hazır buradayken sormak istiyorum. Cilt üzerinde bulunan sivilcelerde ya da lekelerde kullanmamızda herhangi bir sorun olur mu?
Lumea'nın uygulanacağı bölgede eğer herhangi bir enfeksiyon, egzama, yanık, tüy köklerinde iltihaplanma, açık kesik, aşınma, uçuk, herhangi bir yara veya lezyon varsa o bölgede uygulanması kesinlikle önerilmiyor.
Hı hı.
Böyle bir sorun yoksa eğer hiç sıkıntı yaşamadan kullanabilirsin.
Bunu öğrendiğim çok iyi oldu.
O zaman dördüncü kullanımımıza geçelim mi?
Tamam, olur, geçelim.
Evet, dördüncü ve son kullanımımızı gerçekleştirdiğimize göre bana artık müsaade.
Ee, sen gitmeden önce bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Beni Lumea ile tanıştırdığın için gerçekten teşekkürler.
Dördüncü kullanımımız da bitti. Sizi tanıdığıma gerçekten çok sevindim. Umarım tekrar görüşürüz.
Umarım görüşürüz. Ben de sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Lumea ve sizin sayenizde artık benim zamanım başladı diyebilirim.
Sayenizde bu yazı Lumea ile çok rahat geçireceğim. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bugüne kadar bizi yalnız bırakmayıp her kullanım videomuzu takip eden, yorumlarıyla ve sorularıyla bu sürecin bir parçası olan sevgili kadınlar. Geldik dördüncü ve son kullanım videomuzun sonuna. Gördüğünüz gibi herkes halinden çok memnun. Lumea ile ilk tanıştığımda ne kadar etkili ve pratik bir ürün olduğunu keşfedince artık benim zamanım başlıyor demiştim. Ve bu ürünü sadece kendime saklayamam, mutlaka sizlerle paylaşıp hayatınızı ne kadar kolaylaştıracağını göstermem gerek diye düşünmüştüm. Umarım bu sürecin sonunda siz de Lumea ile tanıştığınızda mutlu olmuşsunuzdur. Şimdilik Lumea ile gerçek hikayelerin sonuna geldik. Ama benim zamanım hashtag ile istenmeyen tüylerin hayatınızı ne kadar kısıtladığını paylaşıp Lumea ve sürpriz hediyeler kazanma şansınız hala devam ediyor. Bu arada Philips Türkiye YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Çünkü Philips kendinize ayırdığınız zamanı kaliteli geçirmenizi sağlayacak sürprizlerle karşınıza çıkmaya devam edecek. Hoşça kalın.